Ya yine başlatıyorum ben dedi. Ne ürün? Ne yedin, Beni bir heyecan... Şaka lan şaka. Ulan Kemal'e bak ne kadar gençmiş ha. Ben aileye baktığım zaman çok memnunum. Ailemden çok memnunum. Ailemin beni yetiştirmiş olduğu tarzdan çok memnunum. olsun. Hayatımda en utandığı an. <laughs> Orada ben oturdum. İzleyiciler bilmiyordu onu benim. <gülüyor> <gülüyor> Herkes bana ekti oldu ya. Sen <laughs> <laughs> ekran kartı boşsun kardeşim. Bak <laughs> bu piç osturmuş dedi. Osturmuş <laughs> dedi. <laughs> abi evli çoluk çocuk ne zaman? Bir koyardı. Vuh! Coşardık <laughs> <abi. gülüyor> Allah belanı vermesin. Hayırlısı <laughs> <Ailisi> be kardeşim. Hayırlısı. <laughs> Adam geliyor bana doğru. Oh <laughs> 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 Şarkıya bak geliyor bak. Geliyor. <laughs> lan niye trans müzik koymuşlar? Oğlum bunlar DMC'ye yemem değil mi lan? Ama koymamışlar tam. <laughs> ya ya. Oğlum Ramus perma yemiş. Perma mı? Öyle Roms. bir duyum aldım ben. Ha? Bilmiyorum ama yani Romus'un bunu perma olabilir chat. Nasıl? haber mi geldi abi kimse bilmiyor. Vallahi öyle bir şey yani mi Subscribe'ları falan varsa bu kanal boşta şu an. Hayır, öyle. Prime burada devam ediyor şu an. Hi Sauron 100 bit yok mu eksende sana bir Twitch masası açtırmamız? Abi yapayım ya. İstiyorsun istiyorsun. Aa, olur mu lan dersin? alır senden ha. Hoş geldin. Tam butçin. Ya bilmiyorum ne, ne kadarlık yedi ki bana zaten Ramus. Hala bir haber yok. Ben böyle parma gibi bir duyma aldım bilmiyorum yani. Neden yediğini de anlayamadım. Ramus bana bir de SS attı ama insanlarla daha böyle kardeşlik çerçevesinde falan demiş Twitch mailine. o da bilmiyor. Allah Allah. Pornografikten mi? Twitch mesaj atıp kardeş kardeş geçini mi demiş? Filt niye story atmadın, yayın açtın ya? Kanka ben öyle kullanmıyorum ki Instagram'ı ya. Instagram'a pudin'in in fotoğrafını attım mesela yayından önce. Çok güzel ha. Yandan parma yenmez ama bunu. Evet, yenmez zaten. Bilmiyorum, ilginç. Tweet at bari aga mı? Abi size mail gelmiyor mu ben yayın açınca? Kardeşlik. İnsanlar Mail gelmiyor mu size? Nasıl yok ya? Bana 300 yerden bildirim geldi aga için size mail atması lazım ben yayın açtığımda. Eğer beni followladıysanız ve çarka tıkladıysanız. Gerçi çark yok çan. Çark mı? Çan da yok. Şey var. Bir tane bildirim şeyi. Geliyor abi gelmez olur mu chat? O mailinizi bir onaylayın. O mailinize bir bakın. Olmadı şeye girin. Benim Discord'a girin. Duyurunun şeyini açın. Discord'dan duyurudan atıyorlar çocuklar ya. Ben her yayını açtığımda. Atmıyor musunuz dedik? <laughs> Atmıyorlarmış. atıyorlar abi. Çalışıyor çocuklar. Şey yapayım mı lan? Dur onu söyleyeyim Bunu çalarlar. Bunu çalarlar tamam. Aklımda onunla ilgili aklımda güzel bir fikir var arkadaşlar. Halledeceğim. Halledeceğim. Emir Bey 12. günlük dostu Ferhat onaydır çok teşekkürler çok sağ ol. Video böyle mi gidiyor? açtığım ilk ve son video bu arada. Sami, üçüncümüz var mı? Hiç çıtır bakmadım, çıtır. bakabilirim. Çıtır çıtır drop. Baksana abi, Şizo Mizo burada mı? Çınar okay. buradaydı gerçi galiba. <laughs> kurmuş boğazı kim Yeter boğazım çıkildi ya. Her yerde kurmuş <laughs> boğazım, kurmuş <laughs> boğazım var. Yapmayın bana şöyle edit ya. Sürekli bir sigara... Hayder... Kimler anladın <laughs> mı? Hello. Yani direkt böyle çıkarınca bir nasıl içeceğimi bile bilmiyorum. Bir de bu Alo. Sesim gelmiyor mu kanka? Aha, Semi. Oynamaz oynarım diyorum. Harbi mi diyorsun kanka? Tamam. Oynayalım. Ne haber? Ne yaptınız? İyi kanka, döndüm ben. Sen döndün, döndün, döndün mü direkt? Oho, 6'da evdeydim ben. Oğlum ne kadar saatte gidiyorsun? Sen aldın mı lan arabayı yoksa? Yok yok almadım. <laughs> Daha sakladım. Ee? satmadım. Neyle döndün? E, kanka, arabayla 2 saat oğlum. Arabam var ya zaten. İki Kamyonetle saat, mi? Dakika. Yok lan arabam var ya oğlum ile... Ha, 20 ile Lan İstanbul'a geldim kaç ay önce Arkamdan arabayla Kanka takip yok. ettim seni nasıl hatırlamıyorsun? Kanka yaşlandım ben o kiralık ya. sandım ben o kiralık sandım <laughs> Yok lan Bunu verdi Allah Allah ne alaka yaşlılıkla bunun ya Herkes bu aralar bir yaşlandın diyor ya Gencecik adamım ya Gel abi 18 yaşlık biriyle gel vs atalım parkurda <gülüyor> <gülüyor> Gel Ne gülünüyor abi gel Çeviklik tamam gel. Zeka <laughs> tamam gel. Zeka 3. <laughs> Zeka 3. <laughs> Dexter'ı fulledik abi biz. Siz rahat olun ya. Hayalım. <laughs> kapattım nokavı pat pat bastım o bir tık büyük ya, ya. <gülüyor> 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 Abi TikTok'ta size challenger'ı satan adam diyor ki abisi yalvardı bize falan filan TikTok'a atmışlar. Evet yalvardık oğlum. Challenger değil bu arada şarjır. Ama harbiden yalvar yalvardık yani. Satmıyor da adam yoksa. Günaydın, günaydın. E, bunu demiştim zaten ben anlamadım. Göre mı? Peki, saat ise... Çikolata mı kaçırıyor? Orospu. Kim orospu diye lan? Kim orospu diye lan? Bana ağzı oh, döl. <laughs> <laughs> Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Seni bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyorsun dedim? Twitch'ten mi? Evet. Fotoğraf çekineceğim. <laughs> Çekti fotoğrafı götüne bile bakmadan gitti. Dişler <laughs> <laughs> falan. Minerva aynen. Yomultu kamerayı bildim. Yüce cahil aramızda eee yüce cahili bağlayalım. Dünyanın en büyük video portalı. Türkiye'nin merkezini bastı. Ben ne anlıyorum? Deme ne yapıyorsun? Ben iyi yapamam ben sarışacağım Abi Oğlum niye reportlamadın ne? Oğlum öldüm öldüm Oğlum niye gülüyorsunuz? Hahaha neye commun... Bravo Hahaha Özgün Dalga geçmek neydi ya? Dalga geçiyor Bir Because Locked until this many other actions are completed Ne diyorsun lan? Böyle çene altına bir koyucan o g***** girecek çenesi Aa Aa ananı Oğlum bu Bana bak beni görmedi ölüm Hep duyulur tepeden bariton. Mekan almalı bir ara yanıma gelin. Hani bilmiyorum gelecektir. Ey memleği mikrofon. Sen benim bilemedin yamacını gelemedin kendini bilemedin yamacını aldın. Rüyaları da aldın. Bağlar ise gök arası İstanbul kale Arpa Kulu'ndan çıktı. Emba Barep işte başına adarısı. Kanka senin bir fitimiz var ya. Yok mu? ben söylüyorum o yüzden yani. biraz daha iyi hissediyorum yani. Cezadan da ama öyle bir şey var. <laughs> Karaoke hadi. Az dinledik kardeşim cezayı biz. Yer yani. Zamana kadar hep tek başıma yapıyordum çamaşırları Bu evden taşınıyorum efendim. Bu bu arka planlı olan son yayınımız. Var. Aa taşınıyor Veda mu demek? Bizim de son yayın. Barış Şahin 72 ay. Yanında Barış. <gülüyor> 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 hmm? Bir şey soracağım. Sigara ne demek? Abi bu adamla hiç konuş. Minikle mi konuştum ya? Baya muhabbet ettik. Ne oluyor oğlum? Kredis falan giriyor amına koyayım. Yayınlara başlayacak Twitch yayınlarına. Evet. Şimdi biraz promotunu yapalım dedik. <gülüyor> <gülüyor> Çok teşekkürler. Kaynağının ismi geçti ama Güzel güzel, nice. Şöyle attım çete. Arkadaşlar çıtır droplar olabilir. Ee, mazur görün. Yani dediğim gibi yapabilecek pek bir şeyim yok. Bugün bu arada releyi de kısa tutuyoruz. Bu